Gözükecek, çok derin olmayacak. Aynı şekilde kenardan da
Karabük Endüstri Meslek Lisesi Mobilya ve İç Mekan Tasarımı Bölümü öğrencilerine yönelik Halk Eğitim Merkezi tarafından ahşap kaşık oymacılığı kursu açıldı. Malzeme desteğinin İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü'nce yapıldığı kursta öğrenciler hem unutulmaya yüz tutmuş mesleğin püf noktalarını öğreniyor hem de el becerilerini geliştiriyor.
Sürekli kaşık bir sap tarafı burada, bir sap tarafı burada, sürekli yer değiştiriyor.
tuttuğumuzda kenardan tırnağımız gözükecek. Parmağımız gömülmeyecek. Aksi takdirde çok derin olur. E, derin kaşıkla yemek yemekte sıkıntı olur. Ancak
Bölüm şefi Yakup Taşdöğen'in öncülüğünde verilen kursta öğrencilerin yaptıkları değişik motifli kaşıklar yoğun ilgi görüyor. İl Emniyet Müdürü Mehmet Ali Hasan Köse de kurstaki öğrencileri ziyaret ederek çalışmalar hakkında bilgi aldı.
böyle geleneksel kültürümüze dayalı el sanatlarını öğretmeye çalışıyoruz. Halk tamamen el işçiliği.
Hep, hep el işçiliği değil mi hocam? Ya, bunlar harika hocam ya.
Şunlar tamamı el oyması.
Bu bildiğimiz klasik. Biz çok yetişemedik ama.
Evet. Bunlar için daha maliyeti düşük olsun amacıyla çam ağacı kullanıyorlar ama e, biliyorsunuz kaşık orijinalde şimşirden yapıldı.
Tamam. İşte ben hocam
Ya, şimşirin son altı yıldır şöyle bir dezavantajımız var. Şimşir ormanlarımızda yıkıma uğramaya başladı. Bir böcek nedeniyle.
Ahşap kaşık oymacılığı kursunun Halk Eğitim Merkezi ve İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube ekiplerinin destekleriyle yaklaşık bir buçuk ay önce başladığını belirten Taşdöğen şunları söyledi.
Kaşık oymacılığı kursumuz yaklaşık bir buçuk ay önce başladı. Toplum Destekli Polis Şube Müdürlüğü ve Halk Eğitim İl Müdürlüğü aracılığıyla e, gençlerimize unutulmaya yüz tutmuş geleneksel el sanatlarından kaşık oymacılığı kursunu açmaya uygun gördük. Gençlerimizi dışarıda e, boş gezmektense ellerinde bir sanat olsun diye bu kursu açtık ve bir buçuk aydır devam ediyoruz. Bayağı yol kat ettik öğrencilerimizle. E, değişik örnekler çıkartmaya başladılar artık. Kendileri de başarılı şekilde devam ediyorlar. E, genellikle doğa, e, doğaya yatkın işte orman hayvanları, geyik kafası, yap kurumuş sonbahar ayındayız. Oradan esinlenerek e, kurumuş meşe yaprağı, işte geyik boynuzu motiflerini işlediler. Arkadaşlar beğenerek seçtiler aralarından. Bunları işlettirdik. E, yalnız kaşığın sapında uygulanacak motifte bir sınırlama yok. E, o anki içinizden hangi figür, hangi e, Duygu geçiyorsa onu kaşığın sapına dökmek mümkün. Ağaç da müsait olduğu sürece tamamlamak mümkün.
Kaç öğrenci var?
E, kursumuza devam eden kayıtlı on altı öğrencimiz var. E, yalnız e, hafta içi ve hafta sonu olduğu için e, bazen ders durumuna göre öğrenci katılımları değişiklik gösterebiliyor. Pazartesi, salı günleri hafta içi, cumartesi, pazarda hafta sonları kurs açıyoruz. İşte hafta içi ders durumuna göre katılım oluyor ama hafta sonu genel itibariyle öğrencilerimiz katılım gösteriyorlar, isteyerek geliyorlar, hoşlarına gidiyor.
Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü personeli Serkan Yıldırım, Endüstri Meslek Liselerinin ülke açısından çok önemli olduğunu dile getirdi.
Karabük İl Emniyet Müdürlüğü Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü olarak e, unutulmaya yüz tutmuş kaşık oymacılık kursumuz halihazırda devam etmektedir. E, Endüstri Meslek Lisesi bizim muhtemizde çok değerli bir lise olup aynı zamanda gençlerimiz hedef kitlemizdir. Gençlerimize Yakup Hocamızın önderliğinde e, malzeme temini yaptık. İl Emniyet Müdürlüğü olarak her zaman da arkalarındayız. Halihazırda Toplum Destekli Polislik Şube Müdürlüğü olarak narkotik suçlarla mücadele, siber suçlarla mücadele ve Trafik Şube Müdürlüğü ile birlikte e, koordineli bir şekilde bütün liselerimizde ve halihazırda Endüstri Meslek Lisemizde işbirliği içerisindeyiz. Gençlerimizi vatandaş polis ilişkisini güçlendirip dış ortamdan soyutlayıp iç ortamda e, huzura ve refaha kavuşturma hedefliyoruz.
Mobilya ve İç Mekan Tasarımı Bölümü onuncu sınıf öğrencisi Muhammed İncebacak, kursa ilk başta zorlandıklarını, öğretmenlerin destekleriyle zamanla pratiklik kazandırdıklarını ifade etti.
Buçuk ay önce zorlandık ve hocalarımız bize yardımcı oldular. Bir buçuk ay sonra da kaşıklarımızı pratik bir şekilde kolayca yapıyoruz. Hocalarımızdan teşekkür ederiz.
Bir kaşık yapımı ne kadar sürüyor?
Bir kaşık yapımı profesyonel için otuz dakika falan. Yani bizim için bir saat, iki saat falan hocam.
İnşallah akşama.